Oğlum bak.
Berk.
Seslere bak, ananı sikeyim, çok güzel.
Gel, ayrılma benden lan.
Gel. Aa! Aa!
Sikeyim.
Aa!
Bunu sikeyim.
Ananı avradını sikeyim.
Uyarı. Bu videoda çok fazla zaman ve emek harcanmıştır. Sizleri eğlendirmek için çaba sarf ediyoruz. Yapmanız gereken tek şey sağ alt taraftan videoyu beğenmeniz. İnşallah beğenen herkesin milyonlarca doları olur. Amin. Nova Prospekt'ten hepinize selamlar. Ben Nova Prospekt'ten Overlord, yani Can Yavuz arkadaşlar. Ve bugün yanımda kim var?
Ben de No Prospect'ten Panzer, yani Berk Karataş.
Arkadaşlar yepyeni bir Garry's Mod Scary Cube, Scary Cube haritasına hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, Scary Cube'un yeni bir haritası.
Biliyorsunuz Türkiye'de bu seriyi ilk biz başlattık ve hala da devam ettiren tek kanalız. En uzun çeken biziz. Şimdi böbürlemek gibi olmazsa ama neyse yani öyle gerçek yani.
Yani arkadaşlar Türkiye'ye Scary Cube'u biz getirdik.
Tamam sus. Arkadaşlar bu harita çok değişik bir harita. Korku haritası ama hiç bu zamana kadar böyle bir harita oynamadık. Açıkçası daha demin girip bir baktık harita korkunç mu diye videosunu çekmek için kontrol ettik. Direkt zaten gördük onları, çıktık oyundan video çekmek için. Size o heyecanı yaşayın diye. Yani bize neler olacağını bilmiyoruz açıkçası. Videoyu şimdiden beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca Kurtlar Vadisi'nin iki yüz doksan ikinci ve iki yüz doksan üçüncü bölümünü izlemeyi unutmayın. Orada oynuyorum. Ve bundan sonra da sadece oyun videoları değil artık dizilerde de göreceksiniz bize.
Aynı arkadaşlar, Can artık bir dizi karakteri oldu.
Size iyi seyirler. Evet, size iyi seyirler, bize de iyi korkular. Berk hazır mısın?
Can gel ve onurla şu düğmeye bas artık.
Ben yalnız ben bilmiyorum ha. Sen biliyordun değil mi ne olacağını burada? Basıyorum.
Bir şey bekle, bu giriş sahnesini biliyorum sadece. Bekle, dokunma şuraya.
Bu ne lan?
Bak, treni çıktı.
Aa, aa!
<laughs>
Ne ananız?
Dokunma oraya. <laughs> Dokunma diyor.
Ana! Tamam.
Freddy'nin şeyleri bu, hançerleri elindeki. Bak.
Aha. Seviyor. Işınlanacak mıyız?
Bu nasıl ışınlanıyoruz asla bilmiyorum ben. Korktum diye çıktım. Ah. Can. Can sesi var, ananı sikeyim.
Biz çocuğuz galiba.
Dur.
Berk gel.
Dur.
A- aynen altı şans alalım hadi.
Dur. Ha ha şuradan gel. Oğlum bak.
Berk.
Seslere bak, ananı sikeyim, çok güzel.
Gel, ayrılma benden lan.
Gel. Aa! Aa!
Sikeyim.
Aa!
Bunu sikeyim.
Ananı avradını sikeyim.
Gel.
Ulan burayı bilmiyorum.
Bekle, lantern alacağım.
Gel.
Dur seslere bak.
Anam uzun koridor hiç sevmem.
<laughs> Ya uzun koridorda hep bir şey çıkıyor.
Bir dakika dur. Çek yatağı hazırlıyorum. Hadi.
Ben de bakayım dur kendime. Tamam.
Gel.
Dur.
Koşsak mı lan gaza gelip?
Yok. Korkuyorum öyle yapınca. Ayak seslerimizden korkuyorum dur. Oğlum bir şey çıkacak bak dur korkuyorum.
Aa! Şşt, şşt, şşt. Hem arkama hem önüme bakıyorum.
Aynen aynen. Şuradaki ışık var, ışığa mı gideceğiz?
Exit board. Ben e, çıkış gel gidelim.
Gel. Sanki bir şey çıkacak dur korkuyorum. Aa! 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 Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
Çık şuradan.
Ananı sikeyim!
Bu ne?
Koş! Kovalıyor!
Aa, bu ne lan?
Aa!
Lan?
Lan! Bu müzik? Hatırladın mı müziği?
Dur. Neyin müziğiydi?
Şey filminde, psikoloji filminde bu. Aa!
Sol mu sağ mı? Sol.
Sol.
Buradan git diyor gel.
Yürü, arkandayım. Ben yaptım diyor.
Ana!
Lan neredesin?
Onların buradayım.
Lan!
Girsene oraya.
Gel.
Gir.
Aa!
<laughs> Benim daha demin başıma geldi gel. Gel gel.
Lan! Lan buraya siktir git. Lan sikeyim. Antitoksin falan diyor. Çok güzel yapmışlar. Burası neresi? Casper mı bu?
Bak buradan diyor. Gel gel. Murder right diyor. Katilin yolu gel.
Gel. Bu müzik çok güzel, hoşuma gitti. Kendimi ilk defa böyle bir scary map'te görüyorum.
Gel.
Şeytanın ışığı var, az siktir.
Nereye gidiyor gel. Kurallar. Aa oyun daha yeni başlıyor.
Ananı sikeyim. Çık.
Kurallar. Arabaya bin.
Boys and girls, children of all ages, you are about to enter
Işığı kapat. Hayaletlere dokunma. Yolculukta hayal... Gel gel bin.
Bindim.
a world where life
Yolculukta iyi eğlenceler diyor. Işığı kapat diyor.
Ananı sikeyim.
Hayaletlere dokunma diyor. Ve arabadan inme.
is Woo! Hey, Sally, let's go.
Başlıyoruz.
Yeah.
Oğlum adamlara bak nasıl yapmışlar lan. Ha, gidiyorum. Kapkara. Aa!
We're gonna have a good time now.
Ne olacak burada?
Bilmiyorum.
On your right, you will see Albert
İnip kapıyı mı açsak acaba?
Dur.
Fish.
Aa!
Albert Fish!
Aa Albert!
Uh, masochist, sadist,
Biliyor musun sen bunu?
Biliyorum.
child killer,
Ananı sikeyim. Ne güzel yapmış haritayı.
cannibal.
Bak resme bak, şu resme bak.
Fish was born eighteen seventy and enjoyed spanking nail-studded paddles,
Gördüm Albert Right. Gerçek bu. Albert Fish. Buna internetten araştırın arkadaşlar.
Oğlum oha.
Çok bir seri katil.
stuffing needles deep.
Adamlara bak ne güzel hazırlamışlar.
Now, I have a question. How many nails? Hold all questions.
Şurada yarasa var.
Eh! Bu ne?
Ananı sikeyim. Kapı. Lan! Cingöz.
Ne oluyor lan?
Oğlum ananı sikeyim, çok aksiyonlu.
Now, famous crazies, the psycho of Plainsfield, Mister Ed Gein.
Aa bak, öteki seri katil.
Murderer, cannibal, Mister
Bak kafasına balta sokmuş.
Yolu ya bu kat, dünyanın en ünlü katillerini gösteriyor.
Gein used to take great pleasure in playing with the dead bodies of women,
Aynen. <laughs>
especially the sexual organ.
Amına kodum.
Arabaya bin şimdi kaybolacaksın.
Yeah, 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 yeah.
Katilleri tanıtıyor Can. <laughs> Ananı sikeyim, çok güzel sesleri var. Ananı sikeyim. O.
Katili. Ne oluyor lan?
Lan.
Now, one of our local heroes,
Şimdi.
Ananı sikeyim.
S. Quentin, A K A
Bu ne? Sen bunu biliyor musun? Ben bilmiyorum bunu.
Yok.
Doctor Satan.
Doktor diyor.
Holy shit!
Ne oldu lan?
Ananı sikeyim.
Murderer, torturer, the most of all, master surgeon.
Kan çıkıyor lan.
Mister Quayle was an intern at the world's Mental Hospital.
Bir bak sağdaki resimde ne diyor? Beyninin içine bir şey sokmuş. Dur yanında oturacağım.
Named Weeping Willows for the
<laughs> Korkak.
<laughs>
dead and cries of pain. Through primitive brain surgery, Mister Quayle believed that he could create a
Lan şurada bir şey var sanki.
Ananı sikeyim.
race of super the mentally ill.
Ya ne yapıyorsun?
Dur onu patlatmayacağım, öldürürüz.
Vigilante justice prevailed that took his ass out and hung.
Tamam. Aa bu ne lan? O
<laughs>
Ne?
ışığı şuraya tut.
That infamous hanging tree is no more than a stone's throw
Yola tut, yola.
Yasak diyor flaşlar, salak, tutamayız.
away from where y'all's ass is now seated.
Oğlum adam beyninin içine gözlük sokmuş lan.
The next day, his body was found to be missing.
Hayır mal, gözünden içeri hançer atmış.
And until today, no trace of Doctor Satan has
Hadi be.
Doktor Sicknum diyor, anasını sikecek diyor.
ever been discovered. But then who knows?
Ya sus artık, anasını sikeyim.
Maybe next door to you.
Bak kinlemeye başladım bak. Tüylerim diken diken oluyor benim.
Gidiyor.
Can!
Berk.
Lan burası bitti mi? Ha bitti. Bitti.
İniyorum.
İn.
Gel.
Geliyorum.
File chicken diyor, gel.
Yemek mi yiyoruz?
Bok dünyası.
Arkandayım.
Gel.
Yürü.
Allah! Çık şuradan.
Ah.
Çıksana.
Gitme boş çıkına bir daha gel.
Gir.
Ah.
Aa.
Burası neresi?
Açık bir kapı bul bakayım.
Şuraya bak. Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
Ha. Aa.
Bunlar kim?
Sen bu filmi izlemedin değil mi?
Yok hatırlamıyorum. Lan kan çıkıyor bunlar vurunca.
Ne yapıyorsun?
Dur. Bir şey oluyor.
Yürüme.
Bir şey oluyor.
Bunlar üzerimize gelecek bak sanki.
Gelse olacak. Fotoğraftan korkmam.
Kapılar niye açılmıyor be?
Arkadan bir şey mi geliyor bakayım?
Bak.
Yok.
Oğlum.
Geride gidilmiyor.
Bir şey gelecek sanki bak, bu huylandım. Ay geri kaçtı oh.
Aa, amına kodumun kancı.
Tamam. Tamam, lanet yendik.
Gel.
Bedduası tutmadı.
Gel giriyorum.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Aa, halka filmine döndü bir anda.
Bir bakayım.
Ananı sikeyim, harbi halka lan.
Bekle.
Lan.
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 Lan ne oldu?
Lan. Arafta kaldık.
Lan ne oldu? Orospu çocuğu.
Aa! Lan ne oluyor? Can beni bir yere attı. Can halka filmindeyim.
Nasıl?
Allah sikeyim. Tüylerim diken diken.
Lan ben bulamıyorum.
Halka filmindeyim. Halka filmindeyim. Yürüyorum, bir şeyler oluyor.
Allah!
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Geldim.
Dur.
Berkoş!
Aa!
Allah! Çıkıyorum.
Oğlum.
Arkandayım, arkandayım.
Vallahi. Gel. Beynim karıştı, dur. Oğlum çok karmaşık yapmışlar lan. Aa!
Buna soktu.
Ne kodumun çekyatı. Aa! Sikerim şimdi.
Bir şeymiş lan bu o kadar.
Oğlum.
Bu ne?
Adamlar soğuktan atıyorum bak, ilk defa böyle scary map oynuyorum ha.
Aa, bebek var.
Dur. Saçım başım terledi.
Kapı açılmıyor. Lan.
Lan. Bir dakika, ışıkları kapat. Parlak şeyleri kıracağız herhalde. Aa!
Ben göremedim.
Bir şey çıktı burada. Buna kodum bebeği. Lan bebeği kırdım, ışıklar kapandı amına koyayım ya. Dur.
Ses ne?
Dur, cinler geliyor. Can yanımda dur. Yakuza cinleri. Ananı sikeyim, seni vurdum yanlışlıkla, dur.
Ana!
Lan o lan! O lan! O lan bebeği.
Bebek bak. Çeklet oldu lan.
Lan çeket yandı. Oğlum. Adamlar ne güzel yapmış lan. Dur, ayak sesine bak. Freddy gibi bir şey çıkmasın yine. Can. Can.
Dur. Bir şey geliyor.
Hayalet var.
Kapı açıldı, gel.
Yürü.
Ananı sikeyim.
Oğlum çok korkunç. Neredesin?
Bitti mi bu şimdi?
Bilmiyorum.
Bu bitti mi anlamadım.
Bilmiyorum ki.
Bitti.
Müzik güzel.
Müzik güzelmiş harbi. Adama bak yani Scary Map'te yeni bir nesil açmış resmen. Abuk subuk şeyler çıkıyor etraftan. Uf.
Nova Prospekt'ten bugünlük bu kadar. Ben Nova Prospekt'ten Overlord. Yani Yavuz.
Ben de No Prospect'ten Panzer yani Berk Karataş.
Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum atmayı yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Diledik ve şimdi kendinize iyi bakın.
Bay bay.
<laughs>